Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Uzun süredir video atmıyorum bu arada. Uzun zaman sonra yeniden videolar çekmeye başlayacağım. Çünkü bu uzun bir zaman video atmayacağım. Neden uzun zaman video atmayacağım? Şöyle ki arkadaşlar, bazı kişiler videoları izleyemiyor çünkü bayağı hızlı atıyorum. O yüzden de diyorlar ki aa bu çok gereksiz. O yüzden ben de videolarımı biraz erteleyeceğim. Siz de böylelikle daha rahat bir şekilde gerideki videolarımı rahat rahat izleyebilirsiniz. Sakın utanmayın. Ondan sonra da ta en baştaki videomdan en sona izleyebilirsiniz. Eğer utananlar varsa yani isterseniz yineden yapabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar. Bu sadece bir öneridir. Uzun bir süre video atmayacağım. Bunu şimdi bu kanalı bırakıyor. Aa neden bu video atmıyor? Aa kötü kötü demeyin. Sadece size biraz zaman vereceğim. Yani 2 hafta 3 hafta mı ne? Belki de okullarım bitince yaz gününe kadar bilmiyorum. Ama size şanslarımı veriyorum. Çok az günde belki, haftada belki bir kere yani ya da günde bir kere. Bugün ne yapacağımızı söyleyeyim ben ilk önce. Arkadaşlar Game Mode'dan olduğumu anlamışsınızdır. Neden Game Mode'dayız? Çünkü bugün şehir kuracağız arkadaşlar. Şehrimiz var da yani bence biraz küçük olduğunu düşünüyorum. Tek bir apartman yetmez. Optimum var tamam. Bayrak var tamam. Banka var. Birkaç bina var ama bunlar yetmez. Bir apartman ve 4-5 bina yetmez buna. Hastane falan her şey var da biz bana daha çok şey yüklemeliyiz. İlerlerde ise askerlik yapacağız ama onu sonlara bıraktım. Sonra da havaalanı yapacağız. Ama bunlar sonra daha şehir yoluna geliyoruz. Pardon, oralar çok ilerisi. Şimdi şehirde biraz daha bina yapmalıyız. Bu yüzden bunu buraya. Oha çok yer kaplıyormuş. Harita da buraya gelsin. Şimdi bize gerekenler siyah beton. Ay siyah cam. Ondan sonra bize ne gerekli? Siyah yün. Siyah beton. Sonra sarı. Sarı beton. Sarı yün. Aa, bir dakika arkadaşlar. Ben başka odaya geçmeliyim. O yüzden bir dakika sizi bekleteceğim. Videoyu durdurayım, ben geliyorum. Arkadaşlar ben geldim dünyaya şimdi. Ay dünyaya diyorum ya. Şimdi sonra ne gerekli? Koyu kahverengi. Tahta ama daha koyusu. Bakayım. Böyle bir şey, koyu meşe.
Koyu meşe alacağım. Bunu şuraya alalım. Tamam arkadaşlar, şimdi size bina yapılışını öğretiyorum. Tamam mı? Herkes sakin olsun. Siz eğer şehrinizde bina yapmak istiyorsanız çok uğraşmadan devasa, aşırı megasonic süper kolay bir bina yapılışı. Bütün kapıları 4 tane kapı seçeceksiniz sonra. Bu, bu, bu. Hatta yok, şu olsun. Şimdi seçtik mi? Boş bir alan seçin. Neresi mesela? Mesela diyorum. Neresi olabilir? Şuralar boş kaldı. Şuraya bir tane bina dikmek istiyorsunuz. Buraya yerlerini hiç doldurmadan böyle yapıyorsunuz. Böyle kapısını koyacaksınız. Sonra buraya bir tane kapı ekleyeceksiniz. Yeni serilerimizi videolardan izlemek istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Yeni seriler gelecektir. Şöyle yapacağız. Ondan sonra şöyle yükselteceğiz. Şöyle şöyle şöyle. Aa, beyaz almadık. Bir şeyi bırakmalıyız. Bir tane kapıyı bırakalım. Hangisi? Bence bu çok gereksiz. Renkleri farklı. Sonra şuraya şöyle şöyle bir şeyler yapacaksınız, tamam mı? Bakın hem apartmanlara benzedi. Gerçek hayattaki apartmanlar böyle olur. Bilenler bir abone olsun. Bir şöyle şuradan. Yani bu gerçekten basit bir bina yapımıdır arkadaşlar. Şu kapımız tam şurada olsun. Buradan şöyle bir yükseltelim. Burayı böyle ekleyeceğiz. Sonra buraya şöyle yapacağız. Bunlar arkadaşlar binaların temel blokları. Buraya bir cam ekleyin. Böyle yapın. Böyle yapın. Karmaşık kendiliğinden olacaktır. Bugün size kolay bina yapımı yapıyorum. Hem şehrime de katkı sağlıyorum. Şehirdeki vatandaşlar biraz rahatsız. Diyorlar ki belediye başkanı bize neden birazcık bina yapmıyorsun? Biz sıkılıyoruz. Yeni yaşam yerleri lazım. Bize yeni apartmanlar lazım. Bir apartman bize yetmiyor. Komşular rahatsız ediyor. Büyük olabilir ama biz sıkılıyoruz. Sevmedik. Böyle sorunlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok doğal. O yüzden benim yaptıklarımı yapın. Sizin şehriniz, halkınız mutlu olsun. Benim taktiklerimi kullanın. Böyle bakın şekil şukul vereceksiniz. Mesela şunların üstüne küçük sorunlar olabilir. O yüzden gene bir kapıyı kapatacaksınız.
Bunu istiyorum. Böyle çevrilsin. Elinizde mutlaka çimen bile olmalı çünkü dehşet yoksa yanlış oluyor. Böyle böyle yaparız. Sonra her zaman gündüzü işaretleyeceksiniz ki sorunlarla uğraşmayın. Her zaman gündüz işaretleyelim. Her zaman gündüz, tamam. Sonra burayı böyle böyle üstünü kapatacaksınız. Kendi kendine uyum verecektir arkadaşlar. Siz hiç uğraşmayacaksınız. Tek yapmanız gereken binaları kurmaya devam etmek. Kendi keyfinize bakmak. Bunlar işe yarıyor. Gerçek hayattaki binalar da böyle biliyorsunuz. Şehirlerde, Türkiye'de. Mesela ben İzmir'de yaşıyorum. Gördüm bunları. Bir gün taşınırsak belki oradaki binalar daha güzel olur. Size onları da öğretirim. Şimdilik tek katını yapalım. Çünkü video uzun olunca yükleyemiyorum. İkinci bölümünü çekmem için kanala abone olmanız gerekli. Ve yanda çıkan videoları izlemelisiniz. Yoksa hiçbir video atmam bu arada. Aa, çalılar büyümemiş. Abone olmayı unutmayın bu arada. Çünkü uzun bir zaman sonra yeniden video atıyorum. Aslında çok da uzun değil ama sayılır. Yani sizin de abone olmanız, like atmanız, bildirimleri açmanız ve sorduğum sorulara cevap yazmanız yeterli. Şöyle şöyle. Şöyle desenler yaparsak vatandaşlar seviyor. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar tamam, buraya kadar yaptık. Şimdi ne yapıyoruz diye soracak olursunuz. Onun üstüne sevdiğiniz bir blokla kapatın. Sonra buraya da yünler koyun. Hatta yok, cam koyalım. Üst katını istediğiniz gibi tamamlarsınız. Orası size kalmış. Benden öğrenip yaparsınız yani. Bakalım ne kadar kişi mantığını anlamış. Böyle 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 yapacaksınız. Mantığını anlayanlar abone olsunlar. Yaptığımız bu arada gerçekten büyük bir bina olacak. O yüzden bunun hatta bina yapma serisi çıkarabilirim ama 2 bölümlük. Ama siz şehriniz olsun istiyorsanız, abi lütfen biraz daha çek diyorsanız çekerim memnuniyetle, ama sizin de videolara habire like atıp abone olmanız gerekli ki ben de söylüyorum zaten. Haydi o zaman devam etmeden önce bir editimi izleyelim. Arkadaşlar tamam, devam edebiliriz artık. Hem böyle kendimi de tanıttım editimin sayesinde.
Şöyle. Bunlar düştüğü için bakın koymuyorum bunlardan böyle yükseklere. Bakın. Bir dakika bir bak göstermek istiyorum. Bakın. Bakın gördünüz mü? Bakın. Böyle yaptım. Tam üstüne gelince kırınca olmuyor. Bakın yanlış yere gidiyor. Neyse o zaman şöyle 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 kapatalım hızlıca. Ben burayı keseyim. Arkadaşlar neredeyse yaptım, ben geliyorum. Arkadaşlar son hali böyle. Size temel şeyleri gösteriyorum. Siyah cam, siyah beton, sarı beton tozu, sarı yün, koyu meşe odun tahtası, beyaz beton, çim blok, koyu meşe kapısı, çam kapı. Çünkü neden bu gerekli? Çünkü bunları balkonlarda çok iyi oluyor. O zaman video buraya kadardı. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir apartman yapmaya başladık. İkinci bölümü gelecek. Bundan sonra yeni seriler olacak. Ve hatta isterseniz bir kapısını yok ederek. Hatta yok değil. Cam. Böyle kendinize büyük şehir havuzu da isterseniz onu da çekerim. Sizin tek gereken şeyiniz şu: abone olmak, like atmak, bildirimleri açmak ve sorduğum sorulara güzel bir yanıt vermek. Sizin verdiğiniz her yanıt zaten benim için çok değerli oluyor. O yüzden lütfen yorumları açtığımda onun cevabını vermeyi unutmayın. Bakalım kimler bilecek. Hatta belki en sonki videomda bir soru sormuşumdur. Onun cevabını verirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın ve de bay bay efendim.